Hani kaldırmıştık o dağı bir gölge gibi üzerlerine. Zannettiler ki o dağ düşüverecek tepelerine. Tutun size verdiğimi kuvvetle, hatırlayın biteviye, olanı onun içinde, korunasınız böylece. Her ne zaman almış olsa Tanrın, Âdemoğullarının sırtlarından soylarını, tanık tutar onları kendi nefislerine. Değil miyim ben sizin Tanrınızım diye. Evet derler. Tanıklık ederiz kesinlikle kendi nefislerimize. Kıyamet gününde habersizdik biz bundan demeyesiniz diye. Veya demeyesiniz diye ortak koştu atalarımız bizden önce, bir nesiliz biz de onlardan sonra gelen. Helak eder misin bizi yanlışı başlatanların yaptıkları sebebiyle? İşte getiriyoruz böyle açık açık mesajları dile, belki geri dönerler diye. Oku onlara haberini şu kişinin ki verdik ona iletilerimizi ama sıyrılıp çıktı ondan. Sonra peşine taktı onu şeytan. Oldu böylece azgınlardan. Dileseydik eğer yükseltirdik kendisini onunla elbette. Ama o saplanıp kaldı yeryüzüne ve uydu hevesine. Benzer onun hali bir köpeğin haline. Eğer gidip üzerine kızdırsan da onu dilini sarkıtır solur, bıraksan da kendi haline dilini sarkıtır solur yine. Budur örnekleri işte mesajlarımızı yalanlayanların. Anlat bu öyküyü öyleyse belki düşünürler diye. Ne kötü bir durumdur mesajlarımızı yalanlayan ve kendilerini de zulmeden halkın durumu. Kimi iletirse Allah doğru yola, işte odur erişen doğru yola. Kimi de bırakırsa sapıklıkta, işte onlardır onlar hüsrana uğrayanlar.